Merhaba, Florida'nın güneydoğu bölgesinde emlak konusunda hizmet vermek benim için kesinlikle bir tutku. Ailelerle, yatırımcılarla ve bireylerle bir araya gelmeyi gerçekten çok seviyorum. Ve onlara emlak ihtiyaçlarında yardımcı olmayı çok keyifli buluyorum. Adım Canan Özaktay. Boca Raton, Florida'da Epic Solutions emlak şirketinin sahibi ve emlak danışmanıyım. iki bin on iki yılından beri bu işin içindeyim. Bu güzel Güneydoğu Florida konumunda yaşamanın inanılmaz bir deneyim olduğunu söyleyebilirim. Güneydoğu Florida konumu ve kişilere bu şekilde yardımcı olmanın ve gayrimenkul tercihlerini yapmanın daha iyi bir yolunun olmadığını düşünüyorum. Müşterilerimin ihtiyaçlarına uygun gayrimenkullerle eşleştirmekten gurur duyuyorum. Bunu nasıl mı yapıyorum? Onları dinliyorum, kişiliklerini ve ihtiyaçlarını anlıyorum ve onlara en uygun olan doğru yerlere baktığımızdan emin oluyorum. Ayrıca benimle çalışan harika bir uzman ekibim var. Bu ekip avukatlar, muhasebeciler, müfettişler ve sigorta uzmanlarından oluşmaktadır. Müşterilerime daha iyi yardımcı olmak için çalıştığım ve kazandığım ünvanla ve ödüllerden bazıları şöyle. Sertifikalı uluslararası emlak uzmanı, aynı zamanda yer değiştirme uzmanı, emlak müzakere uzmanı, kıdemli emlak uzmanı, askeri yer değiştirme uzmanı ve küresel emlak uzmanı. Bu uzmanlıklar bana müşterilerime yardımcı olabileceğim ek bilgiler kazandırdı. Böylelikle müşterilerimizi doğru seçimleri yapmalarına sağlamak için eğitme şansımız var. Müşterilerimle tüm ev araştırma süreci boyunca çalışarak aynı zamanda müzakereleri yürüterek ayrıntıların sonuçlandırılmasına yardımcı olurum. Böylece aradıkları emlakçının ve ekibinin ben olduğumu bilirler. Ayrıca benim ana ilkem de her zaman evi sanki kendime alıyormuşum gibi çalışmaktır. Umarım beni ömür boyu emlak danışmanınız olarak seçersiniz. Günün on iki saati her zaman yanınızdayım. Bugün beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yakında sizinle görüşmek için sabırsızlanıyorum.